Ah, ah!
Kaçma eşek oğlum! Hücum et! Hücum et! Çevir bileğini, dön sapla şimdi!
Aman diyeyim, nasıl oldu bu iş?
Çek şunu boğazımdan önce!
<laughs> Baş üstüne tabii.
O kılıcın suyu su değil oğul, kartal kanıdır. Rakibin can alacak yerini kendi bulur. Şimdi geçir kalkanı koluna.
Baş üstüne.
Mızrak yarışları başlıyor!
Hadi benim canım mızrağım, gözünü seveyim. Sen konacağın yeri bilirsin. Ne?
Yaşasın, yaşasın, yaşasın!
Afiyet olsun beyim.
Sağ ol.
Bakayım güzelim. Şunu da iç.
Demirhan da mı burada kalıyor?
Evet beyim, hanımıza şeref verdi. Sizi kolluyor galiba.
Çabuk ye, daha kılıç kullanmasını öğreneceksin.
Yapamam baba!
Helal be helal!
Sabahtan beri yaptıkları kanlı dövüşlerde Demirhan Bey ve Keloğlan rakiplerini yendiler. Şimdi yarışların son gösterisi başlıyor. Kazanan sevgili sultanımızla evlenecek. Haydi yiğitler, meydanda yalnız siz kaldınız.
Bir dakika. Maşallah Demirhan Bey! <laughs> Akorsuz piyano gibisin vallahi! Hey! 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 Oh! Ne oluyor yiğidim? Demirci örsü mü sandın beni? Yoksa yetimiz diye mi habire vuruyorsun? Hadi başla bakalım, yeniden gönlün olsun! Ya Allah! Buradayım! Kısmet ya!
Amanın, amanın, amanın!
Salak! Gene kazandı! Babacığım herhalde beni bu kele vermeyeceksiniz değil mi?
Dur bakalım, elbet bir oyun düşünürüz.
<laughs> Emeklerimi boşa çıkarmadın oğul.
Sayende kazandım ustacığım.
Peki biz amigoluk yapmadık mı?
<laughs> Ulan bastı bacak! <laughs> Senin hakkını inkar mı ettik?
Gevezeliği kesin. Padişahın sonucu ilan etmesi gerekirdi.
Etmiyor baksana!
Çok yaman adamsın başvezir.
Galibin iyice belli olması için yüce padişahımızın emriyle Demirhan Bey ile Keloğlan yarın kıran kırana kavga tutacaklar.
Buna düpedüz haksızlık derler, olmaz böyle şey!
Hey hey canım Keloğlan! Kavgada babamın bir faydası olmaz. Yarın hava alırsın, can kızına kalırsın.
İyi akşamlar sayın efendim.